Bir adam var. Tarihte Ebrehe diye bilinen bir adam var. Kıbleyi değiştirmeyi, Kabe'yi yıkmayı planlamış bir adam. Bakın, kıble gerçekten çok çok önemlidir. İnsanların hayatlarının ana hedefi, insanların yönelişlerinin odak noktasıdır. Bir insan neyi kıble edinmişse, neye doğru yönelmişse hayatı da ona göre şekillenecek, hayat programı ona göre şekillenecektir. Mesela bir toplumda eğer insanlar içkiyi kıble edinmişler, içkiye yönelmişler, içki tüketimiyle ilgilenmeye başlamışlar, içkiyi ilgi alanlarına koymuşlarsa, içkiye yönelmişlerse, insanların hayatları da ona göre şekillenecek, o toplum içinde binlerce maya fabrikası kurulmak zorunda kalacaktır. Ama eğer insanlar içkiyi kıble edinmekten vazgeçerler, içkiyle ilgilenmekten vazgeçerler, içkiyi ilgi alanlarından çıkarırlarsa, o memlekette binlerce maya fabrikası olsa bile hepsi günün birinde kapanmak zorunda kalacaktır. Kafirlerin çokça yaşadığı coğrafyalara göre Müslümanların yaşadığı bölgelerde içki ve fuhuş sektörünün çok yüksek olmayışının sebebi işte budur. Yani insanlar eğer içkiyi kıble edinmişler, içkiye yönelmişler, içkiyi ilgi alanlarına koymuşlarsa hayatları da ona göre şekillenecektir. Eğer bir toplumda spor kıble haline gelmişse, insanlar sporu kıble edinmişler, spora yönelmişler, sporu ilgi alanlarına koymuşlarsa, o ülkede, o toplum içinde 100 binlik beşikler yapılacak her bir şehirde ve insanlar o 100 binlik şehirlerde uyutulmayı hak edecekler demektir. İspanya'nın devlet başkanı Franco'ya sormuşlar, yahu bu koskoca ülkeyi nasıl yönetiyorsun diye. Adam der ki, ya bundan kolay ne var? Her bir şehre 100 binlik beşikler yaptırdım, halkı orada uyuttum, ben de kendi işime baktım der. Bizde de kavalı elinde bulunduran adam televizyonda geçiyor insanların karşısına, diyor ki, çarşambayı mutlaka spora ayırın. Bu ne demektir? Yani hayatınızda spora ayrılmadık bir tek dakikanız kalmasın. Ya da o 100 binlik beşiklere, o uyku tulumlarına gömülmedik bir tek insan kalmasın demektir. Neden? Çünkü çarşamba spora ayrıldığı zaman spora ayrılmayan bir zaman kalmıyor ki. İşte biliyorsunuz, cumartesi pazar günleri maçlar yapılır. Pazartesi salı günleri 2 gün o maçların kritiği yapılır.
Ondan önce Perşembe, Cuma da hazırlık dönemidir. Geriye sadece bir tek çarşamba kalıyor ve adam diyor ki çarşambayı mutlaka spora ayırın. Bu ne demektir? Spora ayrılmadık bir tek saniyeniz kalmasın. O 100 binlik beşiklere gömülmedik bir tek insan kalmasın. Eğer bir toplum sporu kıble edinmişse, sporla ilgilenmeye, sporu ilgi alanına koymaya başlamış, yani spora yönelmişse, zaten kıble yönelmek demektir. Eğer bir toplum spora yönelmişse, yüz binlik beşiklerde uyutulmayı hak ediyor demektir. Ama eğer bir toplum sporu kıble olmaktan çıkarmış, sporu ilgi alanından çıkarmışsa, inanın bırakın dünya çapında bir maç, evren çapında bir maç yapılsa bile, galaksiler arası bir maç yapılsa bile kimse yönünü dönüp bakmayacak bile. Neden? Çünkü artık spor insanların hayatında kıble olmaktan çıkmış demektir.